Bu altı parti bazı konularda görüş birliği içerisindedirler. Görüş birliği içinde oldukları en temel konu parlamenter demokrasidir. Yani otoriterleşen ve gittikçe kurumları işlevsiz hale getiren, Türkiye'de uzunca yılların birikimi olan, asırların birikimi olan devlet kurumlarının tahrip edilmiş olmasının verdiği sıkıntılar ülke yaşıyor. Bu badireden kurtulması lazım ve parlamenter demokrasi, güçlendirilmiş parlamenter demokrasiye geçmek gerekiyor. Yok, altı partinin bu konuda ortak bir düşüncesi var. Onun bu nedenle birbirlerine karşı sıcaklar. Karşıda da biliyorsunuz Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi var. Ama ben Milliyetçi Hareket Partisi'nin dahi Adalet ve Kalkınma Partisi yanında seçimlerde duracağını düşünmeyenlerdenim. Son dakikada bir iyilik yapacağını düşünüyorum.
Önümüzdeki seçimde mi Sayın Şener?
Evet, önümüzdeki seçimler için söylüyorum.
Şimdi önümüzdeki seçimlerde Cumhur İttifakı, AK Parti ve MHP arasında bir kriz olabilecek. Yani MHP AK Parti'den hariç bir seçim politikası mı izleyecek? Bunu mu öngörüyorsunuz?
O ihtimal var tabii, o arayış var. Fakat orada nasıl bir sonuç alabilir tam kestiremiyorum.
Evet.
Fakat Milliyetçi Hareket Partisi'nin tabanının eğilimine bakıyorum. Partinin üst kadrolarında konuşulan sözlere bakıyorum, değerlendirmelere bakıyorum. Bu ittifakın bir seçim için, önümüzdeki seçim için Tayyip Erdoğan'a destek vermesinin hem taban eğilimi açısından hem de yukarıdaki parti kadrolarındaki tereddütler açısından biraz zor olduğunu görüyorum. Bu nedenle de seçim ortamında veya seçim dönemine girdiğimiz andan itibaren bu ittifakın sürdürülemeyeceği kanaati var bende.